Şimdi <clears throat> mutabakat metnine baktığımızda aslında zaten kamuoyuna yansımış ve kamuoyu tarafından da bilinen konuların e, metne yansıdığı ve bunun ortak imzayla kamuoyuna açıklandığı bir metin görüyoruz. Yani bizim için sürpriz olan o metinde herhangi bir sürpriz e, madde yok. Sürpriz madde e, son anda bu krizin aşılmasında ortaya çıkan iki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Cumhurbaşkanı Yardımcısı olarak atanması meselesi var. Yoksa diğer hususları zaten kamuoyu az çok e, bugüne kadarki e, toplantılarda, toplantı metinlerinden ve e, partilerin sözcülerinin kamuoyuna açıkladığı fikirlerden zaten biliyoruz. Yani e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin, ya bu sistemin e, geçiş döneminde, parlamenter sisteme geçiş döneminde nasıl yönetileceği konusunda e, zaten bize fikirler e, vermişlerdi daha önceden. Yani bunun bir istişareyle, birlikte uzlaşmayla, e, ortak bir mutabakatla belirli şeylerin yapılacağı konusunda e, bir sorun yoktu. Şimdi e, iki belediye başkanının Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanması kamuoyu tarafından çok heyecanla karşılandı. E, iktidar kanadından da ilk cevap Mehmet Uçum'dan bunun anayasaya aykırı olduğu yönünde bir değerlendirme geldi. Şimdi e, hukukçular hukuk e, metinlerinin e, lafzıyla bağlılardır. Yani eğer e, hukuk metninin lafzı e, bize bir açık bir fikir veriyorsa bu metnin başka tür bir yorumla farklı bir sonuca gitmek mümkün değil. Şimdi e, hele hele Cumhurbaşkanlığı'nın görev süresiyle ilgili anayasada açık hüküm olmasına rağmen bu kadar tartışma konusu olmuşken, bu açıklığa rağmen böyle bir tartışma olmuşken ve Mehmet Uçum e, bu açıklığa rağmen kalkıp yok tekrar aday olabilir, sistem değiştirmiştir e, diyen bir insanın e, anayasanın yüz yirmi yedinci maddesinin yüz yirmi yediye beş maddesini e, belediye başkanının cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanmasına engel olarak göstermesi bence çok e, biraz hafif e, kaldı. Çünkü yüz yirmi yediye beşte bununla ilgili bir düzenleme yok. Yani e, açık bir düzenleme yok. yüz yirmiye beş sadece şunu söylüyor. Diyor ki e, yerel yönetimler e, vesayet makamı tarafından denetlenir diyor. Şimdi madde çok açık.
Evet.
Yani burada öngörülen şey idare hukuku anlamında e, belediyelerin e, vesayet makamı dediği, yani yürütme tarafından bir denetime tabi tutulması ile ilgili. Tamamen idare hukukuyla alakalı bir şey. Baktığımız zaman e, bunu idare nasıl yapıyor? E, valiler eliyle yapıyor, kaymakamlıklar eliyle yapıyor. Büyükşehir Belediye Başkanları için İçişleri Bakanlığı vasıtasıyla yapıyor. Bazen de merkezi yönetim tarafından yapılıyor. Yani bugün Büyükşehir Belediyelerinin yapmış oldukları bir takım kredi anlaşmaları Cumhurbaşkanı'nın doğrudan onayına tabi.
Evet.
İşte e, yine E, belediye başkanlarının yapmış olduğu bazı işlemler valinin onayına tabi. E, bazı büyükşehir belediye başkanlarının ya da belediye başkanlarının atamaları İçişleri Bakanlığı'nın onayına tabi. E, şimdi bu vesayet sistemi var. Şimdi deniyor ki bu vesayet sisteminde belediye başkanıyla vesayet organı birleşmez. Oysa birleştiğini biliyoruz. Nasıl birleşiyor? Belediye başkanını görevden alıyorsun, yerine kayyum olarak vali atıyorsun. Vali hem valilik yapıyor hem de belediye başkanlığı yapıyor. Dolayısıyla buna bir engel yok. Şimdi belediye kanununa bakıyorsun. Belediye kanunu da çok açık. Yani otuz yedi iki maddesi belediye kanunun. Diyor ki belediye başkanları siyasi partilerin yönetim kadrolarında görev alamazlar. İşte spor müsab- spor kulüplerinin başkanı olamazlar. Başka bir yasak yok. Anayasanın, e, Cumhurbaşkanının e, görev...
Başka bir başka bir kamu görevi üstlenemezler değil mi e, Sayın Yücetürk?
Hayır, hayır. Sadece diyor ki siyasi partilerin e, yönetiminde görev alamazlar, kulüp başkanlığı yapamazlar. Yani bir engel tanımı yok.
Yok.
Yani açık bir düzenleme yok. Şimdi e, yine <clears throat> anayasanın yüz birinci maddesinde Cumhurbaşkanı'nın yetki ve görevleriyle birlikte e, bakan ve bakan Cumhurbaşkanı yardımcılarının nasıl atanacağı usulü düzenlenmiş. Orada da sadece e, milletvekili bakan olarak atanırsa milletvekilliği düşer diyor. Bunun dışında hiçbir yasal düzenleme yok bu konuda. Olmaması bunun yapılmasına bir engel durum oluşturmuyor.
Peki.
Yani bir yasal engel yok.
Peki.
Ama şunu söyleyebilirsiniz bana. Diyebilirsiniz ki ya bu iki büyük şehir, Türkiye'nin en büyük iki şehri kişiler hem Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı hem de e, Cumhurbaşkanlığı yardımcılıklarını nasıl yürütüyor?
Evet. Nasıl yürütecek?
Şimdi e, bence metinde de e, bununla ilgili bir ibare var. Ne deniyor? Deniyor ki Cumhurbaşkanı'nın uygun göreceği zamanda ve tanımlanmış görevlerle.
Evet.
Şimdi tanımlanmış görevde muhtemelen tanımlanmış görev kişilerin eğer belediye başkanlığı döneminde Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklarsa muhtemelen kendi yapmış oldukları belediye başkanlığı göreviyle de uyumlu o kapsamda bir e, görev tanımı yapılacak. Yoksa siz e, belediye başkanına Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak aynı zamanda Türkiye'nin yargı işlerini ya da iç işleri işini ya da e, büyük e, sanayi enerji işlerini veremezsiniz.
Evet.
Yani orada doğrudan kendilerinin göreviyle, görev kapsamı ile ilgili, yerel yönetimlerle ilgili, şimdi büyük bir deprem felaketi yaşadık. Bu depremin e, olası ortaya çıkardığı, yapılması gereken sonuçlarla ilgili, işte İstanbul çok büyük bir deprem tehdidi altında, onunla ilgili pekala bir görev tanımı yapılabilir. Böyle bir görev e, verilebilir.
Peki.
Ama burada ben kamuoyuna şunu söylüyorum. Yasal engel yok. E, bununla ilgili çok açık bir şekilde e, belediye kanununda düzenleme de yapabilirsiniz. Bununla ilgili bütün tereddütleri de giderirsiniz. Buna engel bir durum yok ama anayasal olarak bir engel yok yani.
Peki. Ne dersiniz Bülent Bey? Ee, bizi ne, nasıl bir süreç bekliyor eğer Sayın Kılıçdaroğlu seçimi kazanırsa? Bir geçiş süreci kavramı var artık zihnimizde. Tekrar tekrar seçimler mi olacak? Ve siz ne dersiniz yedi başkan yardımcılığına?
Seçimlerin olmayacağını zaten e, protokol metninde yazıyor. Yani seçilecek e, meclis ve cumhurbaşkanı dönemini tamamlayacak deniyor.
Evet.
E, konuda bir tereddüt yok. E, çok açık şekilde yazılmış. Dolayısıyla e, işte geçiş döneminden sonra tekrar seçim yapılacağı konusu öyle bir tartışma yok.
Kapandı.
Kapandı. Şimdi e, Yaşar Hocam'ın söylediği, yani Kemal Bey'e güvenmedikleri için mi yanına iki tane belediye başkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak veriyorlar?
Evet.
Bence Kemal Bey'e güvenle alakalı değil. E, iki belediye başkanının orada olmasının sebebi e, yönetimden kaynaklı bir boşluktan ziyade e, o iki belediye başkanının, yani Türkiye'de yaşıyoruz ve her gün e, bu tartışmaları yapıyoruz. İki belediye başkanının Türkiye kamuoyunda, Türk milletinden aldıkları ciddi bir güç var. Ve e, buradaki hamleyle bu iki belediye başkanının gücü e, Kılıçdaroğlu'nun yanına ek güç olarak veriliyor. Yani bu seçimde olası e, bir handikapı gidermek için e, Meral Hanım tarafından böyle bir öneri getiriliyor. Yani burada e, bunun başka bir şekilde yorumlanmasını e, ben yani bu yaşanan tartışmalardan böyle bir sonuç çıkarmıyorum. Yani çok basit bir şekilde e, kendilerince kazanacak aday tarifi yapıyorlardı ve bu kazanacak aday tarifinde Kemal Bey'i e, bu konuda riskli görüyorlardı. Ama şimdi e, bu iki belediye başkanının Kemal Bey'in yanında ve bu yönetim <laughs> içerisinde yer alacaklarını açıklayarak e, bu iki belediye başkanının var olan gücünden yararlanmaya çalışılıyor. Seçimde de bu güçle girilecek. Bu iki belediye başkanı e, Kemal Bey ile birlikte e, seçim kampanyası sırasında sadece e, birer belediye başkanı olarak değil, aynı zamanda seçimin kazanılması halinde yönetimde de Kendilerine görev verildiği takdirde bu görevi yapacak e, siyasi aktörler olarak seçimlere giriyorlar. E, ve bu e, Millet İttifakı'na bir sinerji, bir güç kattığı da çok ortada. E, bunun işte Kemal Bey'in yanına e, bu kadar sıralı Cumhurbaşkanı yardımcısı veriyorsun, işte Kemal Bey'e güvenmiyor musun? Ben e, bu böyle bir tartışma olduğunu ve de bu yapılan işlemin bununla ilgisi olmadığını, tamamen seçimleri kazanmayla alakalı bir olduğunu düşünüyorum.
Kerem Bey.
Ee, Bülent Bey, nasıl bir Cumhurbaşkanı bekliyorsunuz Kemal Bey'den seçilirse?
Yani <clears throat> Kemal Bey'in belki e, yapmış oldukları ve e, yürütmüş olduğu ilişki tarzı nasıl bir cumhurbaşkanı olacağı konusunda da e, bize bir, zaten büyük bir fikir veriyor. Yani Kemal Bey e, devlet deneyimi olan bir e, kişi, dürüst bir insan, e, insanlarla iletişimi düzeyli, e, hoşgörülü bir insan ama aynı zamanda çok çalışkan birisi Kemal Bey ve e, devlet hassasiyeti çok yüksek olan birisi. Yani devletin kaynakları konusunda, e, bu kaynakların harcanması konusunda çok hassas birisi. E, yine bürokrasi e, deneyiminden kaynaklı olarak e, liyakatın ne kadar önemli olduğunu, devlet kadrolarında liyakatın ne kadar önemli olduğunu e, en iyi bilen kişilerden birisi. E, tabii yani yönetim tarzı olarak e, Kemal Bey e, parti içerisinde de belli bir düşüncedeki insanları işte öne çıkaran, belli bir zümreye e, ayrıcalık tanıyan bir yapısı yoktu. Bunu yönetime geldiğinde de Cumhurbaşkanlığında da aynı şeyi yapmaya e, devam ettirecektir. Herkese eşit mesafede, herkesin liyakatına göre, hak ettiği göreve göre bir e, işlem yapacaktır. Ama en büyük şeyi de bence Türkiye'nin kaynaklarını doğru kullanma, e, düzgün kullanma anlamında büyük işler yapacaktır. Yani bugün Kemal Kılıçdaroğlu on iki on üç yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir sürü belediyesi var. Bu belediyelerin ciddi kaynakları var, ciddi e, bütçeleri var. Ama bugüne kadar ne Kemal Bey'le ilgili, ne Kemal Bey'in ailesiyle ilgili, ne yakın çevresiyle ilgili işte şu ihaleyi şuna verdiler, şunu zenginleştirdiler, bu kişi Kemal Bey'in zenginleştirdiği kişidir sözünü hiç kimse duymadı. Ee, ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'ndan hiçbir iş adamının E, ya da bir kişinin belediyede benim şu ihalem var, ya belediyede şu imar sorunum var, bunun için Kemal Bey'e gideyim e, düşüncesinde olmadığını gördüm. Ya bu olmamasının sebebi şuradan kaynaklanıyor. Siz Kemal Bey'e böyle bir teklifle dahi gidemezsiniz. Kemal Bey'e bunu teklif dahi edemezsiniz. Yani benim İzmir Büyükşehir'de ihalem var, Kemal Bey bu konuda belediye başkanını arayın da bana ayrıcalık tanısın noktasına hiçbir zaman getirmemiştir. Yani bu on iki yıllık, on üç yıllık genel başkanlığı döneminde nasıl davranmışsa, devletin kaynaklarını nasıl kullanmışsa e, ve kendisinin sonuçta maliye kökenli olması nedeniyle devletin yönetimi konusunda vatandaştan toplanan vergilerin vatandaş için harcanması sırasında hiçbir yolsuzluğa prim vermeden herkesin hakkını koruyabilecek ve Türkiye'deki farklı siyasal düşüncedeki insanların, farklı renkteki insanların e, onların hukukunu da koruyabilecek bir kişiliğe sahip. Ben e, Kemal Bey'in çok iyi bir cumhurbaşkanlığı yapacağını düşünüyorum. E, hem sahip olduğu bilgi birikimi, devlet deneyimi, e, kendi karakterinden kaynaklanan özellikler, bütün bunlarla belki Türkiye'nin bu zor döneminde e, bu işin altında kalkabilecek bir karaktere sahip olduğunu düşünüyorum ve bunu da başaracaktır diye düşünüyorum.
Peki. Yaşar.
Kemal Kılıçdaroğlu aslında Cumhuriyet'in e, en büyük e, projesini ortaya çıkardığı bir tablonun e, kendi şahsında bütünleşmiş halidir. Ya buradan kastım şu: Kemal Kılıçdaroğlu şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürk'ün koltuğunda oturuyor. Cumhuriyet Halk Partisi koltuğunda oturmak elbette bu ülkede yaşayan bir Cumhuriyet Halk Partili için e, en ulaşılması gereken en ideal koltuktur.
Ses bir iki üç dört beş bin bir bin iki bin.
Ve Kemal Bey orada oturuyor. Şimdi Kemal Bey'e baktığınız zaman geldiği nokta itibariyle bu cumhuriyetin yaratmış olduğu, bu cumhuriyetin vermiş olduğu olanaklarla buraya gelmiş bir kişiliktir. Ee, ve bu cumhuriyetin bütün temel ilkelerini, Atatürk'ün bütün ilkelerini içselleştirmiş ve bunu da kendi yaşamında göstermiş birisidir. Ve şimdi bu cumhuriyetin büyük projesi olarak Kemal Bey bu cumhuriyetin bir evladı olarak, bu cumhuriyetin yarattığı bir kişi olarak Atatürk'ün her Türk ferdinin e, görmek istediği ve o koltuğa talip. Bence bu nitelikleriyle o koltukta bunların e, Cumhuriyet'in bir çocuğu olarak o Cumhuriyet'in niteliklerini koruyabilecek vasıflara, karaktere sahip birisidir ve bunları yapabileceğini düşünüyorum. Bunu hep beraber zaten bütün Türk milleti de görecektir.
Peki.